Bir gece Aras odasında kitap okurken pencerenin ardından gelen garip bir ışık fark etti. Işık odasının içine kadar süzülüp yerde durdu. Yaklaştığında bunun altın rengi, kanatları olan minik bir anahtar olduğunu gördü. Tam dokunacakken anahtar havalanıp pencereden dışarı uçtu. Aras hiç düşünmeden peşinden koştu. Dışarı çıktığında gökyüzünde dev bir kapının yavaşça kapandığını gördü. Kapının arkasında ise ışıkların dans ettiği büyülü bir şehir parlıyordu. Ama kapı kapanmak üzereydi ve anahtar hızla oraya doğru gidiyordu. Aras konuşan bir sincapın omzuna atladığı küçük bir kayıkla gökyüzüne uzanan nehirde yol aldı. Yolda gökyüzünde süzülen balinalar, kanatlı kediler ve devasa şeffaf balonların içinde yaşayan çocuklar gördü. Sincap ona, "Gökyüzü anahtarı her yüzyılda bir kaybolur, onu geri getiremezsek yıldızlar sönmeye başlar," dedi. Bir fırtına çıktı. Gökten düşen devasa renkli taşlar nehrin yolunu kapatıyordu. Aras ve Sincap'ı suyun altındaki gizli tünelden geçerek kapının önüne ulaşmayı başardılar. Tam kapıya vardıklarında anahtar ellerinin hemen önünde süzülüyordu. Ama anahtarın etrafında altın zırhlı, gözleri yıldız gibi parlayan bir muhafız belirdi. "Bu kapıdan kimse geçemez," diye kükredi. Aras cesurca öne çıktı. "Yıldızlar sönüyor, onları kurtarmak istiyorum." Muhafız bir an durdu, sonra gülümsedi. "O zaman denemeni izleyeceğim," dedi ve kenara çekildi. Aras anahtarı kapıya yerleştirdi. Kapı yavaşça açıldı ve o anda bütün gökyüzü binlerce renkli yıldızla patlayarak aydınlandı. Şehirden gelen melodiler havayı doldurdu. Gökyüzü yeniden hayat buldu. Aras anahtarı yıldız muhafızına teslim etti. Muhafız, "Artık sen gökyüzü koruyucususun," dedi. Ve Aras bir anda kendi odasında penceresinden yıldızlara bakarken buldu kendini. Ama yatağının kenarında hala o altın anahtar duruyordu.